14 Kasım 2024. Burası Kabadüz ilçesi, Merkez Mahallesi. Kardeşim, biraderim iki taraflı duruyor. Tabii kış geldi şimdi. Bir ay önce falan Ordu'ya gitmişti. Bazı ihtiyaçları için 3 gün önce buraya gelmişti. Gelince içeri girip çıkarken kuş şurada içeride kalıyor. Kapı kapanıp içeride kalıyor. Üç gün sonra Sevim Hanım görüyor burayı kontrola gelince. Biz de bugün bunu anahtarı isteyip getirttirip şimdi biraz sonra doğaya salacağız. Bas kırmızıyı. Sen geç şuraya şimdi. Şuraya geç az. Bunu da şey diyeceğim. Nasıl gördün onu soracağım. Evet Sevim Hanım, nasıl gördün bu? Nasıl fark ettin bunu?
<laughs> Cama vuruyordu cama.
Öte dışarıdaki kuş.
Dışarıdaki kuş da onu almaya çalışıyor içeriden.
Bak.
Hoca benim aklıma geldi bu.
Bak içeride.
Yanlış anahtar yollama hoca diyeceğim.
İçeride çırpınıyor bak. Hayvan. Bak.
Ya buraya gel ha buraya. Ha buraya gel. Hopluyor camlardan cama. Az gelir şimdi.
Bak.
Ya. Ya.
Kaç saat oldu bu? Tahminen 3 gün değil mi?
3 gündür burada hayvan ya. Nasıl yanlış anahtar yollamışlar ya. Uf.
Evet, kapalı içeride kalan kuş şimdi özgürlüğüne kavuşup doğaya salınacak. Kapı açılıyor. Bak.
Bak şimdi ha buraya geldi, bunu Çık haydi çık çık çık. Gel çık gel çık. Gel çık gel çık gel çık.
Tut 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 eliyle.
Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık çık. Kapıyı bul kapıyı kapıyı. Kapıyı bul.
Çıkar şimdi ya.
Bak kapıyı bulsana. Bak.
Elinde tut eliyle. Tuttun mu?
Suluklu suluma hep kabuklar mabuklar yemiş burada. Fındıkları yemiş. Çık. Git yürü git.
Fındık mı?
Bak bak.
Ya şu kapıdan çıksa daha iyi ya.
Çıkmıyor ya ben.
Evet. Alıştı demek ki eve. <laughs>
Ya çık be. Ha, oradan çık oradan çık hadi. Çık çık. Babanın ağzına mısın boş yer. Bir çık bir çık hadi. Ha orada ha. Aha çıktı gitti.
Çıktı mı?
Çıktı gitti.
Hani göremedik ki.
Anam çıpırt da çıkmıyor. Burada o değil. Fındık varmış. Fındığı hep dökmüş. Kabuk mu fındık mı?
Daha da girmez işte. Herkese hayırlı günler. Kuş kurtuldu nihayeti. Doğaya salındı. Ozgurluğuna kavuştu.
Fındığın kabuğunu şunları.
Herkese bay bay.